Astroloji ile doğru eşi seç. Yani inanamıyorum. Damadın burcu neymiş? Gelinin burcu neymiş? Biliyorum size tuhaf geldi ama inanın böyle. Avcı takım yıldızı. Birleştiriyor. 7 yıldızı birleştiriyor. Avcı takım yıldızı. Vallahi aynı 7 yıldızı ben birleştiriyorum. Ütü masası çıkıyor. Bir şey sistematik olarak söyleyin. Mutlaka inananlar çıkar. Abi ben fal bakıyor olsaydım astroloji nasıl? Şimdi kazandığım kaç katını kazanırdım? İsterseniz böyle bir şey kuralım. Paraları siz toplarsınız. Bugünkü konumuz astroloji. Kalem. Astrolojiden söz etmemi istiyorlar bazı izleyiciler. Yani astrolojinin faziletlerinden filan değil. Hiç işe yarayan bir şey olmadığını geçmişte çok anlattım. Tekrar telaffuz edeyim istiyorlar. Telaffuz etmenin bir faydası yok. İnanan inanıyor, inanmayan inanmıyor. Şimdi değerli dostlar, astroloji diye bir şey var. İlk bildiğim kadar Sümerler zamanında ortaya çıkmış. Eski Yunanlar işte bununla ilgilenmişler. Çok eski çağlarda var. İnsanların kanı kullandıkları dönemde astroloji vardı. Şimdi araba kullanıyoruz. Astroloji yine var. Uçak kullanıyoruz. Astroloji yine var. Uzaya çıkılıyor. Ay'a gidiliyor. Astroloji yine var. Yaşam şeklinde, medeniyette ciddi bir gelişme var. Ama astrolojide herhangi bir gelişme yok. Tam kanaatle tamamen doğru olduğunu düşünerek şunu söylüyorum. Astroloji bir sıfırdır. Üzgünüm. İnsanların böyle bir şeyle kandırılmalarına gönlüm razı olmuyor. Efendim yok hologramlar var, yok bilmem haritaları çıkarılmış. Bu son belediye seçiminde önce de televizyonlarda var. Ünlü astrologlar çıkıyor. Efendim şu kazanacak, haritasına baktım bu kazanacak diyor. Bu kazanmayacak. Doğru çıkmadı. Yanlış çıktı. Çıkıp da özür diliyor mu? Hayır, dilemiyor. Birileri istediği kadar astrolojiyi savunsun. Kapı kadar değilse bile bayağı güzel bir kitap. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Kültür Üniversitesi'nin yayını. Kitabın adı Astroloji Çürütüldü. Lawrence Jerome. Türkçe'ye çeviren önemli bir bilim insanımız astronomi konusunda. Astronomi bilimdir, astroloji sıfırdır. Bir astronomi bilgini olan Profesör Renan Pekünlü Türkçe'ye çevirmiş. Kitabın içerisinde astrolojinin niçin işe yaramadığı bilimsel olarak ispatlanıyor. 192 batıda bilim insanı, bunlar arasında Nobel kazanan epey kişi de var. 192. Kitabın yazarı 193. Tercüme eden Renan Pekün 194. Ben Deniz 195.
Astroloji diye bir şey olmadığını söylüyor insanlar. Yok. Bağnaz bir kişi, dediğim dedik bir kişi, fikri sabit bir kişi ikna etmek çok zordur. Ama tereddütü olanlar, bu konuda araflı olanlar lütfen Astroloji Çürütüldü kitabını okusunlar değerli dostlar. Şimdi elimizde bir tane kitap var. Onun adını göstermeyeceğim. Uygun olmaz. Yani birileri gider alır. Astroloji ile doğru eşi seç. Sevgili dostlar, yani inanamıyorum. Buna inanamıyorum. Birisi yazmış. Astrolojiye doğru eşi seç. Şimdi yıllar önce eşim Profesör Zehra Dökmen'le daha yeni evli sayılırdık. 6 ay, bir sene. Bu astroloji ne menen bir şey? İnsanları nasıl kandırıyor diye gidip bir kitap aldık. Astroloji. O zaman ikimiz de asistanız. Ben Deniz'in burcunu tahmin edin derim konferanslarda. Hocam sayıyorlar. Başak, efendim akrep, bilmem koç, boğa filan falan falan. Belediye seçiminden önce de astrologlar diyor filanca kazanacak. Çünkü onun burcunda liderlik vasfı var. Atatürk de o burçtan değil. Asıl lider dersen odur. Hocam şimdi inanılmaz bir şey. Açtık. Baktık ben Deniz Yengeç burcundanım. Yengeç burcunun erkeğiyim. Bunun erkeği var, kadını var. Zehra'nın açtık bir kitap. Bir diyor. Yengeç burcu erkeklerin özelliklerini söylüyor. Sizin kişilik özelliklerinizi tahmin ediyor. Ya vallahi insanlar evlenecekleri zaman soruyorlar. Damadın burcu neymiş? Gelinin burcu neymiş? Eleman alırken. Bu yeni gelen elemanın burcu ne? Bizim şirkete uyuyor mu diye. Hocam bu kadar cehalet sağlığa aykırı. Vallahi aykırı. Futbol takımlarının bazılarının astroloğu var. Bilim dışı, akıl dışı bir şeye böyle inanan insanı her konuda kandırabilirsiniz. Kandırılmaya müsait olmanın birinci basamağı astrolojiye inanmak. Yıllar önce eşimle Zehra'mla aldık. Ve hemen açtıydım. Aşağı yukarı bu başka kitap burada da yazıyor. Yengeç burcu. Bir, yengeç erkekleri annesine düşkün olur. Zehra'm ah üstüne aynen sen dedi. Ben tek çocuktum. Annemi de çok severdi. Uydu. Suyu severdi. Yengeç ya suda. Suyu sever diyor. Vallahi severim. Çok içerim. Her gün duş alırım. Bu da tuttu. Üçüncü madde şuydu hatırladığım kadar. Yengeç erkekler mehtaba düşkün olur. Hocam burada bir illüzyon var. Toplumsal illüzyon var. Bu illüzyonun ne olduğunu, özelliğini anlatayım mı? Bakın kaç burç var? Yok, niye 12 burç var? Niye kurbağa burcu yok? Niye fil burcu yok? Niye 12? Tamamen laf. Yengeç erkekleri annesine düşkün olur. Felsefede her tanımlama bir yadsımadır. Yani şu oyuncak araba dediğimiz zaman masadaki diğerlerinden ayırt ediyoruz. Yengeç erkeği annesine düşkün olur. Bu bilginin geçerli olabilmesi için geri kalan 11 burcun erkeği annesini sevmemeli. Salonda 500 kişi oluyor. Soruyorum. Aranızda kim annesini seviyor?
Hepsi elini kaldırıyor. Anlaşıldı diyorum. Salondaki herkes kadın erkek. Yengeç burcunun erkeğisiniz. Kadınlar da erkek ama haberi yok. Suyu sever. Arkadaşlar suyu sevmiyorum diyen mi var? Herkes sever. Burada bir illüzyon var. Toplumsal illüzyon. Filanca burç diyor efendim paraya düşkün olur. Allah aşkına. Öbür 11 burç parayı istemiyor. Bana ver, bana zam yapmayın. Filanca verin, onun burcu müsait. Ben istemem fazla para. Mı diyoruz? Hocam herkes parayı sever. Herkes annesi sever. Herkes suyu sever. Mehtabı herkes sever. Bu bir kandırmaca. Bu bir kandırmaca. İnsanları bu şekilde kandırarak yönlendirmek, para kazanmak ahlaki bir şey değil. Değerli dostlar, şimdi elimde değerli bilim insanı Serpil Altuntekin bir kitabı var. Serpil Altuntek antropologtur. Antropoloji profesörü. Masal kitabı yazmış çocuklara ama okuyunca hemen anlıyorsunuz. Bir antropoloğun bakış tarzı. Buz, çocuk kaya, sıcak diyarlara göç ediyorlar. Şimdi şöyle diyelim kitabın arkasına. Astroloji kitaplarını açıyoruz. Bu astroloji kitabı değil, sümme haşa. Bu bir bilim insanının Profesör Serpil Altuntekin yazdığı bir masal kitabı. Astroloji kitabını açıyorsunuz. Yengeç burcu. Şurada, şurada, şurada yıldız. Avcı takımı burada, burada, burada. Kitapları açtığınız zaman bütün yıldızlar nasıl gözüküyor? Yan yana gözüküyor. Çünkü Sümerler gökyüzünün 3-4 boyutlu olduğunu bilmiyorlardı. 2 boyut zannediyor. Bakın yani geceleyin bakın derinliği gözünüz algılamaz. 2 boyutlu gibi gelir. Burada, burada birleştiriyor. Yengeç, başak bilmem bir şey çıkıyor. Değil. Gökyüzü aslında 3 boyutlu. En, boy ve derinlik var. Sümerler parlaklığını yıldızların bilmiyorlardı, ölçemiyorlardı. Artı dördüncü boyut var. Zaman boyutu, hız boyutu. 1 milyon yılda ışığı geliyor. 2 milyon yılda geliyor. 100 bin yılda geliyor. Avcı takım yıldızı. 2 tane burada, 2 burada, 2 burada. Etek, omuz, 3 tane burada bel. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Avcı takım yıldızı. Neresi avcı? Kol yok, bacak yok, kafa yok, ok yok, yay yok. Avcı takım yıldızı. Birleştiriyor. 7 yıldızı birleştiriyor. Bu işin sözde uzmanları, yalancı uzmanları birleştiriyor. Avcı takım yıldızı. Vallahi aynı 7 yıldızı ben birleştiriyorum. Ütü masası çıkıyor. Çizgi. Orta kısım 3 çizgi. Hiçbir bilimsel anlamı yok. Değerli dostlar. Hiçbir bilimsel anlamı yok. Ve buna dayanarak yaşamımızı belirlemeye çalışmak inanılmaz bir cehalet. Birileri ortaya atmış, safları kandırıyor. Pozitif bilimden vazgeçtim. İnsanın beyni diye bir şey var. Biraz düşünme, muhakeme becerisi. Bendenizin son bilimsel kitabı. Boyutsallık. Boyutsallık. Dünyada bir ilktir. Boyutsallık yaklaşımı. Pozitif bilimin bakış tarzını günlük yaşama sindirmek, yerleştirmek amacını taşıyor. Boyutsallık, Astrolojinin en iyi panzehiridir. Astrolojiyle zehirlenmemek için boyutsallıktan birazcık yararlanmak gerekiyor. Bilim insanı olmak gerekmiyor. Biraz insanın kafasını kullanması gerekiyor. Her şeye inanan çıkabilir. Hocam eski bir şey, yani ünlü birilerinin eskiden yaşamış atfedilen bir söz. Şöyle, söz şöyle, çok ilginç. Ey insan evladı diyor. Senin inanmayacağın bir tek şey yok. İnanmayacağın bir tek şey yok. Goebbels'in dediği söyle. Yalan da olsa yeteri kadar söylersen mutlaka bir inanan çıkar. Hitler'in propaganda bakanı. Sen söyle. İnananlar çıkar. Bir şey sistematik olarak söyleyin. Mutlaka inananlar çıkar. Yani ben desem ki sol ayağımın ufak ayak parmağı efendim Orion'dan mesaj alıyor. İlk duyan hadi canım olur mu? Ben bunu Allah aşkına sistematik olarak söylesem ara ara sol ayak parmağım Orion'dan mesaj alıyor. O da bana geliyor. Biliyorum size tuhaf geldi ama inanın böyle. Ben bunu söylesem, ben söylüyorum ha, inanan çok sayıda insan çıkar mı çıkmaz mı? Herkes inanmaz. Ama inanan dostlar çıkar sevgili dostlar. Astroloji çürütüldü. Yok böyle bir şey. Bu bilim insanlarının uğraşıp bu kitabı yazmaları da gereksiz bir şey. Enerji israfı. Daha iyi bir yerde enerjisini kullanacak yerine oturmuş astroloji yoktur diyor sevgili dostlar. Lütfen hangi çağda yaşıyoruz? İstirham ediyorum. Astroloji yoktur. Renan Pekünlü tercümesi.